Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fare imleci değiştireceğiz. Arkadaşlar bu aralar az video geldiği için özür dilerim ve beni delirtti. Kaç tane deneme yaptığıma bakın. Kaç tane <laughs> deneme yaptığıma bakın arkadaşlar. Ve delirtti beni. Ondan dolayı canım oyunumda canım şeyim. Maalesef o az video geliyor. Neyse, dediğim gibi hiç moralimizi bozmadan direkt gidiyoruz. Şey açıklamaya. Açıklamada şu mübarek dosyayı, <laughs> WinRAR dosyasını yapıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz ve oradan açtım ben. Oradan bu renklere basıyoruz. Mavi, beyaz, mor, bütün renkler var. E, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben yeşil yapacağım. Mavi var mesela. Ben yeşil yaptım. Buradan çarpıya basıyoruz. Sonra gidiyoruz. Windows'umuzun etkin olması gerekiyor bu arada. 2 saattir söylüyorum. Ve video kalitesiz olduğu için olmadı. Göz at diyoruz, masaüstü diyoruz. Yeşil diyoruz. Diamond bir şey bir şey diyoruz. Oradan da bir sürü şey var. Ben şunu yapacağım. Aç dedim. Uygula diyoruz. Bu ben de çok fazla için oldu. Tamam diyoruz. Bu kadar video. Eğer arkadaşlar ve Windows'un nasıl etkin olmasını nasıl etkinleştireceğinizi bilmiyorsanız ben onun için de video hazırlayacağım. Ve like gelmesi gerekiyor bunun için. 5 like gelirse yeni video. Arkadaşlar tabii ki de derslerim falan var. Ondan sonra zaman bulup yapacağım videoları. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Eğer dediğim gibi abone olup like atıp falan böyle bir sürü şey.